Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün vlogdayız. Çok iyi bir vlogdayız. Arkadaşlar şimdi ben bir oraya gideyim. Sonra video başlatacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bastım. Bugün yağmurlu ama.
<laughs> Biz geri zekalıyız. Evet. 7 yılından kalma bir poşet. Hava da yağmurlu lan, yağmur yağıp duruyor. Sok sok içeri, sok içeri. Burası arkadaşımın evi. Benim evim değil. Bizim evimiz değil. Şunu şuraya koyalım da. Hava buz gibi. Eskişehir'de kaza olmuş. Oraya gideceğiz. Bize yakın. Buradan gözükmüyor ki oradan. Evimize mi gidelim? Sen bisiklet kalsın, eve gidelim hadi. Arkadaşlar ev yaptık, oraya gidiyoruz. Ananın. Uy. Oğlum her yer yağmur. Telefon ekranı yağmur doldu. Evet arkadaşlar evimiz 10 üzerinden ben 9 veriyorum.
Aras telefon. Aras telefon bozulur.
Çok iyi. Koruyorum koruyorum. Gel. Bizim lastik var ama.
Bak.
Oo, burası efsane bak. Üstümüz girmiyor ama.
Ay.
Bak buralar ıslak değil.
Ay.
Burası ıslak. Ben bol bol şuraya.
Aras yağmur geçiriyor içeriye arkadan.
Ay be.
Aras çamur etmiş.
<laughs>
Neden bastın?
Ne bileyim ben, kaç kaç. Evimize de sığmıyor, ölürüz. Çabuk sizin apartmana gidelim. Evet, telefon ekranı bok oldu ya. Bombok oldu telefon. Pırır pırır bombok oldu. Neyse daha pırır pırır olur. Şöyle sileyim. Tamam oldu. Evet.
Evimizde cici.
Oğlum çamur oldu evin içi. Evin içi çamur oldu, girmiyor ki eve.
Ne?
Oo tipe bak. Emir kazaya gidelim mi?
Ne?
Kazaya.
Onu ben ayakkabımızı giy, topaç lastiğimizi getirip artık bisikletini bırak.
<laughs> Bisikleti bırakmaya gidiyorum zaten ben bu havada.
Onu ne?
Bisikleti ne yapayım? Ben sizi nasıl kullanacağım?
Aras sniper tekerleğimizi getirelim.
Siz beni görmüyorsunuz ki. Neyse arkadaşlar eve gidince video başlatırız. Görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Yo.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu nasıl yağmur ya? Bu nasıl yağmur ya? Şöyle gidelim. Ben bunu bırakayım. Bakın nasıl sürüyorum ya. Şu an bisikletin üstündeyim. İnanmıyorsanız bir yapalım. Zın zın. Yamuk çektiğime bakmayın. Dirseğimi şuraya koyup böyle yapıyorum. Yani tekrar kullanmayı biliyorum ama böyle zor oluyor tabii. İndiğinde falan çok zor oluyor. Acayip zor. Ana lan. Evet, tamam şey değilmiş. Küfür etmedim yani. O ne lan dedim. Yani. Ben bunu bahçeye bırakayım. Bahçeden döneyim. Bahçede daha fazla yağmur olur. Evimize geldik. Şöyle gidelim gidelim. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Geldik burası. Bu da bizim araba. Bizim araba. Adanalıyız. Allah'ın adamıyız. Biz Adanalı değiliz arkadaşlar. Ben Vanlıyım. Biz bu arabayı Adana'dan aldık. Biz aldık geldik. Şu eve bırakacağız da. Ha, Emir! Onur! Psst, gel lan. Emir! Wow! Gelsin oğlum. Şunu Emir tutsana ya.
Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar bunun YouTube kanalı da var.
Sen 48 saat uyumamışsın.
Bunu da takip edin.
Anneni göstermişsin YouTube'da.
Ne?
Anneni göstermişsin YouTube'da. Şuraya çıkmışsın.
Nereye çıkmış?
Şöyle gitmişsin. Şöyle aşağı doğru gidiyordun.
Ya.
48 saat uyumamadan.
He. Tamam. Şu tut bakayım. Ben şu bisiklet içeri koyup geleyim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar. İskeletin
Peçete var mı ki?
Sizi de falan gösterme. Sizi de falan gösterme.
Aras peçete var mı sizin orada bunun bolu?
göstermeyeceğim.
Evinizde peçete var mı?
Vardır. Bisikleti koymaya geldim. Evet ben geldim. Merhaba. Kamerayı niye kapatıyorum lan? Arkadaşlar bu
3 kişiyiz, kazaya gideceğiz.
Kazayı
işte kazayı da görüntüleyeceğiz.
Aras yanlış yerden gidiyorsun öbür taraf.
telefonun orada çalarlar.
Düz gideceğiz oğlum. Ne çalması oğlum bir telefon zaten orada kayıtı kapatmayacağız. Orada biz kazaya bakacağız. Arkadaşlar Eskişehir'in Büyükdere Mahallesi'nden hani böyle siz burada oturuyorsanız eğer Odunpazarı Büyükdere Mahallesi'nde dünden akşam saat biz benim okuduğum okulun tam yanında bir tane kaza olmuş.
Kılıç Aslan orada arabayla motor çarptı.
Kesin motorun yüzünden, arabanın olamaz. Değil mi?
Arabadan olamaz.
Arabadan olsa, arabadan bir şey olmasa motorcu ölür. Arabada ölmez.
Motorcu ölür tabii. Küçücük şey var.
Kesin küçücük şey. İşte bak şu kadarcık araba çarpsa motoru adam ölür bak. Şöyle bunun markasını bilmiyorum ama.
Şu kadar kamyon bile çarpsa adam.
Şimdi bir şey diyeceğim. Şimdi motorcular
Bok yoluna gitmesinler.
her şey motorcu. Oğlum biz bisikletle niye gitmedik? Sarı.
Titrettin beni, titrettin.
Hayır o ısırıyor.
Anam.
Ne ısırması ya.
Bizi götürürüz be.
Adamı ısırıyordu aşağısını.
O eti verdiği için.
Arkadaşlar yalan atıyor. Buraya gelirseniz buna inanmayın. Isırmıyor bu köpek.
Isırıyor.
Arkadaşlar. Büyükdere Mahallesi'nde bir tane çiğ köfteci var.
Aras.
Sabahleyin biz hep oradayız.
Nasıl?
Gelebilirsiniz.
Geri zekalı. Her sabah değil arkadaşlar. Saat 2.30'dan sonra gelin. Çünkü adamlar orada 2.30'dan sonra geliyor. Tabii toplu gelmeyin tabii ölürüz. Şimdi böyle bir bak.
Her gün arkadaşlar her gün açık oluyorum.
Her gün.
Her gün.
Hafta sonu olsa bile. Gecenin
Hafta
Hafta sonu.
3.30'una kadar açık.
içi bile.
Her gün açık.
Hafta içi bile.
Geldik. Onun avradını.
Cumartesi pazar var.
Oğlum Allah'tan ses yapmadık ha.
Aras dümdüz.
Arkadaşlar onu görmediğiniz sol tarafıma bir baktım. Benim sayemde gördük ha.
Her gün o.
Şu biz oradan gidecektik.
Neyi?
Benim sayemde buradan gidiyoruz ha.
Neden orada ne gördün?
Arkadaşlar köpek vardı oğlum, yatıyordu iki tane. Arkadaşlar biz şu an nereye gidiyoruz diye sorarsanız kazaya doğru. Benim okulumun ora.
Arkadaşlar inşallah motorcuya bir şey olmamışlar.
Eğer orada uyarılar var.
Arabada arabanın hani lastiği kırıldı.
Bak diyor ki okul oldu.
Arabanın lastiği kırıldıysa arabanın lastiği bok yoluna gitmiştir.
Adam bok yoluna gitmiştir. Arabanın lastiği niye gitsin?
Araba.
Motorcu gitmiştir bok yoluna. <clears throat> Gidiyoruz işte. Baksana yollar bomboş. Sokağa çıkma yasağı var hafta sonu. Bugün 21 Mayıs ama siz bunu...
Arkadaşlar sizin için yağmurda çıktı.
Arkadaşlar bugün 21 Mayıs herhalde bakayım.
15.
Hayır oğlum bugün 21 Mayıs. Ay 22.
Arkadaşlar
Ah.
Arkadaşlar bugün 22 Mayıs. Siz bunu 23 Mayıs'ta izleyeceksiniz. Diyeceksiniz.
sizin için arkadaşlar sizin evet sizin için arkadaşlar yağmurda.
Bak yağmurda, yasakta, karada, suda.
Arkadaşlar kaza yerine gittiğimizde video başlatacağız.
Canım mı çekti?
Görüşürüz.
Nerede olmuş?
Bunun arkasına bir şarkı koyarız. Eyle eyle eyle. Ya oğlum onu koyamayız. O kötü olur.
Ben Fero.
Ah sana bana bize bir şey olabilir.
Kılıç hastaneye de gireriz bakarız.
Sebebim yapabilirim.
Mahmut oğlum Kırşehir'in iki okulunda ne işimiz var?
Sikerler bizi.
İçine değil dışına.
Aa, güzel şaka mı?
He.
Şaka mı? Şaka.
Mal ya. Ben bunları sansür atmayacağım. Sen atacaksın. Bak ben bu ettiği küfürden sonra ben bir daha sansür koymam. Buraya da kesmem. Giderim bu şerefsize sansür koydurtururum. Burnuyu da koyarım.
Onun maske, hepinizin maskesi neden açık?
Aa, adam bir şey gördü. Ona çıkart.
Burada virüs var.
Burada 7 milyar tane virüs var ha.
Bak tam şurası. Bak şura. Bak şura.
Aras orada çıkıntı var.
Burada çünkü aşağıdan burası gözüküyordu. Kesin şunun arkasında. Şurada bir tane kapı var kesin orada.
Aras belki parçaları kaldırdılar.
Kaldırdılarsa orada bir tane lastik izi falan olması gerekiyor değil mi?
Cam kırılmıştır değil mi?
Cam vardır kesin. Ama cam olamaz.
Motosiklet camı değil de arabada camı.
Aa, burada da olabilir. Burada.
Burada olamaz.
Aras şuraya gireceğim.
Dedi adam yukarıda. Dün arkadaşlar dünden saat 10 gibi bir tane adama
Burada yoksa BİM'in oraya gidecek bu sefer.
Hepimiz
Aynen BİM. Şu aşağıda BİM var kesin orası dedi adam.
Büyükdere Mahallesi'nde.
Evet arkadaşlar bizim şeye geldik okula. Vay be eskiden buraya geliyordum.
Benim eski okulum.
Şimdi ben son sınıftayım. Baksana şu okulun güzelliğine bak maşallah.
Oha!
Tabii bana ne sandın?
Güvenlik.
Biz burada 6 saat kalıyoruz. 6 saatte de 4 ders yapıyoruz.
Yeni şeyler.
Hayır 4 saatte 6 ders yapıyoruz.
Aras, yeni yerler yapmışlar.
Böyle yapmışlar oğlum. Burası eski, oraları boyalar yapmışlar.
Aras ben hep şu parka girerdim.
Hayır, onu demiyorum. Burada bir tane banklar vardı.
Bank yoktu oğlum burada bank.
Sen yokken vardı. Benim eski okulumdu bu da. O güvenlik şeyi yoktu bizde.
He hatırlıyorum. Ben birinci sınıftayken burada vardı. Ama kaldırdılar sonra şey, ağaç falan dikeceklerdi, kaldırdılar.
Aras
Ağaçların var.
Bak şunları dikmek için kaldırdılar işte şu küçük şeyleri.
ben buraya parka hep gelirdim.
Şunları dikmek için kaldırdılar koca ağaçları.
Sallanırdım.
Biz de arkadan izliyoruz adamları. Aman.
Aras video
Eve geldik, kazayı
Nerede oldu lan?
bitmiyor. Biz kazıyı buldum.
Arkadaşlar biz kim nasıl biliyor?
Dişleri yalan değil mi?
Dişleri yalan değil gerçek.
Hani demek ki sahte dedi.
Oha. Evet.
Bıçaklıyor dedi.
İşte dişinde bıçak var, o öyle bıçaklıyor. Dişi gerçek değil ama bıçak takıyorlar. Ve et var işte.
Ha, dişlerinde sivri sivri bıçaklar var.
İşte onlardan saplıyor adama, o ölüyor.
Diş gibi. Diş gibi. Ama bıçak.
Sap sap. Ay arkadaşlar kazayı bulamadık, eve geldik.
Yoksa asla dişinle öldüremezsin adamı. Değil mi? Adamın kolunu sonra yiyor mu?
Oğlum palyaço niye adamın kolunu falan? O insan değil mi?
Yiyor.
İnsan.
Çocuk da yiyor çocuğu.
O filmlerde öyle. O yemiyor gerçekten. Filmlerde yemiyor.
Tüpürüyor sonra. Ağzından çıkar.
Filmlerde yemiş gibi oluyor ama o gerçek kol değil. Sahte bir kol.
O sahte.
Çocuk gerçek mi?
Robot.
Çocuk gerçek.
Robot onlar. Bu gerçek.
Kartı pençe robot mu yoksa?
Hayır.
Gerçek.
Gerçek ama bazı filmlerde robot oluyor.
Çocuklar robot.
Robot yapıyorlar onu.
Ama kontrolden çıkıyor, ondan gerçek yapıyorlar.
Kısacası palyaçolar gerçek hayatta adam öldürüyor.
Ona sevenlere gidek yemek yemişim.
Ben de acıktım lan, ne yiyeceğiz?
Karnım da çok.
Evden para alalım.
Hiçbir şey yemedim.
He?
Hiçbir şey yemedim.
Evden para alalım.
Anne.
Faruk abinin yanına gidelim bakalım ne yapıyorlar.
Faruk abi gelmemişti belki.
Gelmiştir belki, nereden biliyor? Ama
Bunlar bazen 12'de geliyor buraya.
aynen. Ama bazen geliyor, hep gelmiyor.
Hı.
Ona orada ne var lan? Gelmemişler. Sonra gelirler. Şarjım kaç lan benim? Arkadaşlar Faruk abi falan gelince video başlatacağız.
Gözüküyor mu? Evet gözüküyor, gözüküyor.
Görüşürüz. Şuralar falan.
Oraya değil, tersin dedirmiyor.
Nasıl gözüküyor lan? Gözükmüyorsa şeyi kaldır.
Bak bana bak, beni dedirmiyor mu?
Alt tarafı. İnan in hadi inan. Evet. Ah, kafayı da kırdı. Şimdi top gol oynayacağız. Gol attı. Gol. Oğlum biz gerçek çift sayfamız. Baksana bedava çıksa. Buraya 7 milyar tane kart var. Bunları şey yapacağız. Ayıracağız. Sonra bunların hepsini şey yapacağız. Ayırdıktan sonra oynayacağız. Araya ben bu oyunun bir numarasıyım.
Şöyle başlattık. Şöyle yaptık.
Ben oynamayı biliyorum. Daha dünden aldık. Dünden üst kat verdi. Hiç bilmiyorum valla. Ama bir numarasıyım ben. Bak küçük tane top. Oğlum bu ne lan? Ben yuvarlak top saydım. Bu ne oğlum? Gözüküyor mu bak.
Evet gözüküyor.
Odakladı mı?
Zaten dedirmiyor ama.
Ama bunun yeri niye gözükmüyor? Ben biraz geriye gideyim öyle yapalım. Bak. Bekle.
Yok. Ben de bilmiyorum.
Şş, yapma yapma. Bak.
Gözüküyor mu?
Evet çek lan. Bu ne lan, ben yuvarlak sanıyordum bak. Altı da bomboş. Geri zekalıların bir numarası. Şimdi bunları ayırıp şunun içine koyacağız bakın. Kırmızı var.
Hı.
Burada diyor 90 adet kart varmış diyor.
Ta dedirmiyor. Taban dedirmiyor ya.
Wow diyorum ben.
Taban dedirmiyor. <laughs>
Bak buran yüzüm gözüküyor mu?
Yok dedirmiyor.
Gözüküyor mu? Hayır, doğruyu söyle.
Dedirmiyor.
Bak mesela ekrana.
Yok dedirmiyor yani.
Bak bakarsın bak gözükür.
Ben şaşarım. Ha bak yine dediriyor. Bakıyor bakıyor.
Tamam ya şöyle otururum herhalde. Şuraları da şunlardan alalım. Gözüküyor mu?
Dedim dedirmiyor.
Ne?
Bak şöyle dedirmiyor. <laughs>
Gözüküyor mu? Her. Senin ben senin mimarlığını Sana kahveni ya.
No. Çocuk kendi beni.
Salak kardeşim bir boku da başaramadı. Masaya koy gitsin ya. Salak ya. Koy şuraya gitsin ya.
Ayağa da düştü.
Şöyle mantıklı ya. Şşş. Hadi. Rex. Bak şunu kaybetme, bak bu çok önemli bak. Topu kaybedersen ölürüm.
Nere?
O top kaç lira? Bir tanesi 7 milyar. Hadi çık.
Yuu.
Evet şu kartlar. Burada 60 tane atak kartı var bak şimdi.
Papayı.
Rex oğlum aşağıya gidenleri topla. Senin burnunda iyi koku var. Burada
Düdüklüyor. Düdülmüyor. Düdülmüyor.
ne gözükmüyor lan?
Düştü sayıda düşmüyor. Düdülmüyor.
Atak kartlarını toplayacağız. Diğerleri kolay. Çünkü atak kartlarından 60 tane var. Atak kartları zor. Ben bunları toplayacaktım. Sonra aklıma geldi işte böyle video falan ya. Evet o yüzden video çekiyorum işte. Birazdan bu çocukla gerizekalıyla oynayacağız.
Nerede? Gideceğiz buna. Buraya gideceğiz sonra neden? Oraya. Bak bir tane orada da. Sen bunu almışsın. Tamam bunu almışsın. Rakibine dönmüşsün.
Şşş, çekil lan.
Tamam mı? Düşmüş bu. Nerede durdum? Bir saat dakika bana bakıyorum. Sayıyor ha burada. Yaş buradan değiyor. Şimdi oluyor. Bak.
Bak şurada birazdan arkadaşlar şey soru gelecek değil mi? Değil mi? Bir tane video gelecek. Bugün bugün hatta bugün 24 Mayıs ya da ne?
Sayıyor.
23 Mayıs ya da 24 Mayıs'ta falan izleyeceksiniz bu videoyu.
Sayıyor. No.
Bunun montajı zor çünkü.
Beni çekiyor mu ya?
O kadar zor ki onu anlamak zor.
Oo, ben bundan bayağı var.
Sen de gittim ki ders yaptı ya. Sonra bunlara bakıyorum ters mi düz diye.
Ne yapmıyordu?
Aa, baksana. Buradan da öbür kaleye giden bir tane kart var baksana.
Tek yapıyorum ha.
Amacınız gidip gol atmak kaleye.
Başlamadı.
Hepsi düz olması gerekiyor. Bak.
Oo, bundan da var.
Sen nereden çıktın be? İşte hepsi bir.
Bundan bayağı vardı. Ben çok seviyorum. Hadi.
Yani top kısmı aşağı doğru bakacaktı.
Bak şöyle bu sarı kart.
Başlayayım mama.
Şöyle şurada şu an 40-30 tane falan vardır. Gerçekten arkadaşlar 60 tane var. Kılavuz okuyorum, kılavuzu getir.
Aa bak burada var.
Bak şimdi kılavuzda şurada da 60 tane vardır yazıyordur. Bak şimdi.
Senin bakmayı
Bak bu onun kılavuzu bak. Futbol kılavuzu bak.
Aa bak.
Bak şu değil de. Bak şunun bak 60 adet atak kartı diyor bak şunun üstüne.
Bu. Bu. Bu.
Burada 3 adet penaltı kartı, 15 adet faul kartı, 1 adet kırmızı kart, 2 adet sarı kart, 3 adet kaleci kartı, 3 adet korner kartı, 3 adet offside kartı.
Bu. Yok. Aa, bu. Şimdi. Aa burada. Hepsini topladım.
Bak şöyle.
Gördüm. Aa bir tane daha.
Şöyle bir şey işte zaten.
O üç tane var.
Biz bunları toplayalım arkadaşlar, yapalım, sonra ben video başlatacağım.
Hadi video burada bitiyor. Görüşürüz.
Like, abone, yorum ve bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hadi görüşürüz. Bay bay.